Sultan Ahmet Han Hazretleri.
Sultanım.
Hoş geldin. Safa getirdin.
Hayır duanızı almaya geldim. Ve kıymetli hediyeniz için teşekkür etmek istedim. Resimdeki kızı Anastasia'yı bulmuşsunuz. Culus hediyeniz buymuş demek.
Hazırlayıp öyle çıkarmak istedik karşına. Ama kısmet sen evvelden görmüşsün.
Onu öyle zor, öyle sıkıntılı bir anımda gördüm ki. Rahmet gibi indi başıma. İçimi ferahlattı.
Ahmet, canımızın padişahı. Biz ne yapıyorsak senin huzurun, sıhhatin için yapıyoruz. Bunu zinhar aklından çıkarmayasın.
Daha ne kadar sürecek bu eğlence Reyhan Ağa? Validemin hatırına kabul ettim. Daha aslanı beslemeye gideceğim.
Hemen ilgileniyorum hünkârım.
Hünkârım, Mahfiruz kulunuzun tek duası ve hayali sizi mesut etmektir.
Kafi. Çekilebilirsin.
Bir kusurum mu oldu? Beni beğenmediniz mi?
Mahfiruz. Ne oldu? Bir densizlik mi ettin? Kızdırdın mı hünkârı?
Günahım yok. Hünkârımız çekindiler belli ki.
Ettiği lafa bak edepsizin. Yürü taşlığa hadi. Ondan sultan pek kızacak bu işe.
Aç kapıyı. Efendi benim. Zalim olmayacağım. Zalim olmayacağım.
Hekim çağırın.
Hünkârım, yaralanmışsınız. Bu nasıl iş görmek? Aa! Yardım et.
Zincire bakmaz mısın sağlam mı diye?
Bir değil, beş aslan olsa kâr etmez. Efendim, zincirler sağlam.
Hünkârım, mahsus kesilmiş bu. Aslanı kendi ellerinizle beslediğinizi bilmeyen yok. Anlaşılan birileri canınıza kastetmiş. Alenen suikast bu.
Söylemiştim. Gördün işte, canını almaya çalışıyor hainler. Kim olabilir derviş?
Bu sarayda ölümün hangi surette geleceği belli olmaz sultanım. Ben ok, zehir beklerken aslanla çıktılar karşımıza.
Hekimbaşı, sana bir vazife vermiştim. Rahmetli babamın vefatıyla alakalı.
Tetkik ediyorum ilaçları hünkârım. Lakin epey zahmetli. Vakit alacak.
Haini uzakta aramaya gerek yok. Derviş yetişmeseydi ne olacaktı söyleyeyim. Safiye Sultan, Şehzade Mustafa'ya evvela acı haberi verecek, sonra onu tahta oturtacaktı.
Beni validemle yalnız bırakın. Haklıymışsınız validem. Bu çok ağır. Sandım ki tahta çıkınca ölüm korkusu bitecek. Daha yeni başlıyor kabus.
Ben nasıl taşıyacağım bu yükü? Sanki ben tahta çıkmadım, taht benim omuzlarıma çöktü.
Ahmet. Ah. Ahmet'im. Oh. Tek evladım. Hayatımın ışığı. Bugün sen Azrail'le karşılaştın. Ama teslim olmadın çok şükür. Lakin yine gelecekler. Düşmanların yine saldıracak. Sen öldürmezsen onlar öldürecek.
Tövbeler olsun, havaya bak. Koca sarayda büyük valide sultanımızla istişare edecek başka yer mi kalmadı?
Aslan torunumuz,
Sultanım, malumunuz üzere culus vakti bir karar almış, kardeşim Mustafa'nın canını bağışlamıştım. Bu hususta hiç konuşamadık, fikriniz benim için mühim. Sizce doğru bir karar mıydı?
bizim diyeceğimiz bellidir. Hünkârımız neyler, neylerse güzel eyler.
Katline ferman istesem de aynı şeyi söyler miydiniz?
Kalbimizden geçeni diyelim. Şehzade Mustafa torunumuz. Canımızdan bir parça. Elbette yaşamasını isteriz.
Abim Mahmut torununuz değil miydi? Çığlıkları haremi inletirken neden kapattınız kulaklarınızı?
Çünkü ben vardım. Değil mi? Mahmut giderse Ahmet var dediniz. Şimdi de Ahmet giderse Mustafa var diyorsunuz. Musalla taşıyla taht arasında kaç adım var biliyor musunuz sultanım? Ben saydım. Tam kırk bir. Dün gece birileri beni öldürmeye çalıştı. Alenen canıma kastettiler.
Allah'ım esirgesin. Nasıl oldu bu? Neden haberimiz yok?
Her gece kendi elimle beslediğim aslanın zincirini kesmişler. Lakin gördüğünüz gibi karşınızdayım.
O vakit sevgili torunumuz, kırk senedir saraya kök salmış, hiçbir fırtınanın yerinden edemediği büyük validenin sözünü dinle. Hangi parmağımızı kesseler daha çok acır? Bil ki serçe parmakta, baş parmakta hepsi aynı acır. Bizim hiçbir torunumuzdan vazgeçmeye niyetimiz yok. Lakin taht senin, karar senin. Fırtına yakındır. Müsaadenle dairemize çekilelim.
Derviş, Şeyhülislam Efendi'ye ver. Kardeşimin katline fetva isterim.
Bir emriniz var mı hünkârım?
İşte hatun, şimdi altın yoldayız. Gücün, iktidarın, aşkın ve saadetin yolu. Bu yoldur cennet bahçelerine giden. Ve dahi bu yoldur cehennem deryalarına çıkan.
Bırak, ben istemiyorum.
Ne istiyorsun peki? Ölmek mi? O küçük kafana sok diye söylüyorum. Ya bu gece hünkârımızın koynuna girersin ya da mezara. Ha?
Αναστενάζω δε μ' ακούς, Μαργαρίτα ρένια μου, κλαίω δε με λυπάσαι, κλαίω δε με λυπάσαι. Άιντε καλέ μάνα, αγάπα με και μένα, κουνή καλέ μάνα, το παιδί για μένα.
Ah! Ah!
Sen... Sen...
Hoşuna gitti mi? Yani resmini burada görmek.
Hoşuma gitti mi? Hoşuma gitti mi?
Safiye Sultanımızın dairesinde gördüm resmi. Sonra da...
Sonra bir emir verdin, getirdiler beni. Neyim ben? Sence bir at mıyım? Ya da keçi? Neyim söyle? Zeytin mi? Yumurta mı?
Ben emir vermedim. Haberim bile yoktu getirildiğinden. Safiye Sultanımız seni bana hediye olarak...
Ben hediye değilim. İnsanım. Senin gibi bir ailem var. Yazık. Seni ilk gördüm dedim iyi biri. Είσαι ένας τύραννος. Είσαι ένας τύραννος που τα θέλει όλα δικά του. Kaçacağım buradan. Göreceksin.
Hiç kimse buradan kaçamaz.